Merhaba arkadaşlar. Bugün bomba bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki Brawl Stars'a yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Ben daha demin dükkanda şey vardı. Mega kutu vardı, açtım. Shelly'e yıldız gücü çıktı. Şöyle yavaş savaş çıktı. İlk max savaşçım arkadaşlar. Zaten şey oldu işte. Müzikler falan değişmiş arkadaşlar, bakın. Maskot Daryl yakında. Öğrenci emza alıyorum hemen. 500 yıldız puanına. Al gitsin hocam. Tek hesaplaşma oynayalım o zaman.
Hashtag boring.
Öğrenci emzlen bir oynayalım. Ay, yanlışlıkla bastım, durun pardon.
Hashtag no filter.
Nerede lan?
Hashtag no filter. I'm so overpowered about this.
Hocam gir hocam. Ya abi bu oyunda da herkes bağlanıyor, ondan girmiyor ki. Hadi. Yok abi ya. Oynanılmıyor ki abi. Girmiyor.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Hayret bir şey ya. Hadi abi hadi. Yok abi ya, oynanılmıyor ya. Allah, sabah beri var ya. Oynayamadım bir türlü ha. De Mega'yı da açtım. 6 yazdı, sevindik. Yıldız gücü çıktı ya. Vallahi billahi.
They say she's too wrapped up in herself.
Neyse şöyle biraz bakalım arkadaşlar.
Hashtag haters.
Şu yeni karakteri bir deneyelim değil mi ya? Vay Jake. Ağır siklet olarak gelmiş.
Let's go kick some.
Bu nasıl ses lan? Oha lan, daha ilk leveli 1300 vuruyor lan. Şöyle bir alan geliyor. Enerjisi de fena dolmuyor aslında şeye bakılırsa. Bunların hepsini bir alabilecek miyiz?
Hey, Knucklehead, come over here.
Ha, alamadık. Sadece çekti lan. Max leveli tek alıyordu bunu, doğru ya.
Real skills, yeah.
Bayağı sağlam bir savaşçı ya. Ya hocam güzelmiş savaşçı. Hepsini alalım ben. Aga be, şunu alamadım ya. Bir tanesini alamıyoruz. Güzel. Dükkanda ne var? <coughs> Şeyin gelmiş. Hızlı dolum gelmiş. Aksesuar. Almayacağım ben ya. Emzi bir deneyelim. Bir şey yok bu skinin de. 10.000 demişlerdi de. 10.000 değilmiş.
Did someone here unfollow me?
10.000 çok oldurdu buna ya.
Try my new perfume.
Bak atışlarında da bir değişme yok. Brawl Stars'ın en dandik skin'i olabilir. Ama aldım yine de. <laughs> Niye bilmiyorum, aldım gitti. Şöyle bir atalım hocam. Bir daha at. Yok abi ya.
Gotta get rid of that smell.
Daha güzel bir skin getirebilirdiniz.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Ha, Daryl. Vay vay vay, aslan parçası. Daryl'ı da bir deneyelim. Ama serverlar çok yoğun ya, oynayamıyoruz oyunu. Güzel olmuş. Vay be, eski Daryl gitti ha. Özleyeceğim onu ya. Ben çok oynuyordum Daryl. Vay be. Sana ne yaptılar Daryl? Ama güzel olmuş yani, fena değil. Beğendim açıkçası.
Başka mesela merak ettiğim şeyler var. Brock neredesin abi? Abi. Pozu değişen var mı?
Don't mess with Jess.
Yok abi ya.
So much ignorance, so little time.
Oğlum sen yine mi aynısın?
Mr. Bat wants to play.
Pozu değişen bir şey yok mu lan? Aga be. Pozu değişen bir şey yok. Hadi be bir oynayalım ya. Abi oynanılmıyor ama ya. Niye? Ne kadar yoğun abi bu serverlar. Oynayamıyoruz ya. Videoyu uzatmanın da anlamı yok o zaman. Şimdi hiç girmiyor. Serverlar acayip yoğun arkadaşlar.
I'm only here for the trophies.
Ama bayağı yoğun ya. 120 jetonum var abi, benim jeton. Kutu kasacaktım ya. Neyse. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Siz güncellemeyi nasıl buldunuz yorumlara yazın.
Oh, did someone here unfollow me?
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinize bay bay.